Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şöyle bir sizler dileğinizi tutup niyetinizi de belirlerken ben de şöyle bir dış kısmını konuşmak istiyorum. Evet, bir sırt çantası, bir düşünceli bir hal. Ayaklar geleceğe gidiyor. Yani şu anki halin, şu an durduğunuz yerde durmak istiyor. Zihin çok düşünceli ve diyorsunuz ki acaba sanki geçmişte özlediğiniz bir yer, bir arkadaş, bir eski aşk, orası sizi çekiyor. Sanki bir eski aşkınıza benzeyen birini mi görüyorsunuz? Bir heyecan, bir kalp çarpıntısı, bir A harfi görünüyor iç kısımda. Bakalım iç kısımda neler var. Ya iç kısımda A harfi görünüyor der ki şu kısımda kastettim. Şimdi de fincanın içine geçelim. Evet, sonra kelimeler yanlış anlaşılmasın. Evet, beni sevenler biliyor tabii de. Şimdi yine de arada yeni tanıyanlar için açıklama yapmakta fayda var. Evet. Hayatınızdaki insanla biraz daha ortak noktalarda buluşabileceksiniz. Daha anlayışlı olmak durumunda kalacak kendiliğinden. Çünkü sizin enerjiniz kendinize dönük olmuş. Hani kişi hayatının merkezine kendini koyarsa etrafındaki insanlar da onun değerlerine, onun kararlarına ve onun hayatına saygı duyar. Böyle köle modundan çıkılır ya, hani başkalarına feda olma modundan çıkılır ya, artık karar verirsin sadece kendine, sonrasında etrafa. Önce oksijen maskesini kendim bir takayım, sonra etrafıma da fırsat bulursam bunu takarım diye düşünüyorsunuz. Hani tıpkı uçaktaki gibi. Önce ben sonra evlat, önce ben sonra eş, önce ben sonra aile. Ama burada birazcık daha böyle sizi enerjiler zorlamayacak. Hani diğerleri biraz daha uzaklaşmış, biraz daha sakin, birazcık daha böyle sizin hayatınızı yaşamanıza fırsat verecekler. Sadece evliyseniz eşinizin tarafı biraz sizinle sizi kendine doğru çekmeye çalışıyor. Kendinin tarafına doğru çekmeye çalışıyor olabilir. Bunu istemiyor olabilirsiniz, istiyor olabilirsiniz, bu tercihiniz, ama birazcık daha böyle kendi hayatınızın gidişatına tam böyle karar vermişken, tam kendinizle ilgili birazcık daha kararlarınızın arkasındayken, daha da iyiye gidiyor, hayatım çok güzele gidiyor demişken kararınızda, yani aldığınız kararlarda istikrarlı olun. Bir Z harfi var.
Bakın arada bu kişi sürekli sürekli çıkıyor. Hayatınızdaki kişi ya da kişilerden bir tanesinin kafasını allak bullak ediyor. Siz de bunun farkına varmışsınız ama yapacağınız hiçbir şey yok diye düşünüyorsunuz. Yani ya ailesidir eşinizin ya da arkadaşlarıdır. Bir şekilde tam böyle size dönük yaşıyor gibi hissediyorsunuz ama sonra bir bakıyorsunuz yine işlerine gömülmüş, yine dışarıya dönük olmuş. Yani hani böyle Instagram'larda, YouTube'larda böyle çok mutlu aile görüntüleri, videoları var ya. Birazcık daha o böyle ya da diziler diyelim. Ben Instagram falan derken hani YouTube derken birazcık daha böyle dizi modunda, birazcık daha pembe, toz pembe gözüken ilişkilerden birinin bir benzerini istiyor, yaşamak istiyor olabilirsiniz. Evet, en doğal hakkınız ancak herkesin ilişkisi çok mükemmel değil. Yine kusurlar vardır. En mükemmel ilişkinin de kusurları vardır. Olmak istediğiniz şeyden ziyade bir önceki günümden daha ne kadar iyi olabilirim bugün? Hani kişi kendini rakip görmelidir. Sadece kendini rakip görmelidir. İlerleyebilmenin en büyük kaynağı bu. O yüzden böyle başka ilişkiler birazcık daha sizi çekiyorsa, birazcık daha sinirlendiriyorsa, neden bizim ilişkimiz öyle değil, neden bana öyle davranmıyor, neden böyle davranmıyor? Ama hani sizin ilişkiniz o şekilde ilerlemiştir. Öyle olması gerekiyordur. Daha iyi olabilmesi için neler mümkün? İlişkimin daha iyi olması için neler mümkün diye her gün böyle bir soru sorabilirsiniz ve daha iyiye gittiğini öğreneceksiniz. Böyle bir ev haberiyle ilgili ansızın bir müjdeli haber olabilir ama soru işaretli yani. Olursa nasıl olur diye böyle düşünüyorsunuz. Biraz daha ortaklı işler söz konusu. Burada hayatınızdaki kişinin ortaklı işleri olabilir, sizin olabilir. Hani bir eve ortak alıp bölüşme mi gibi gözüküyor, yoksa bu miras mı, satın alma mı, yatırım mı? İlginç haberler gözüküyor. Şöyle söyleyeyim, hayatınızda sizin büyük paralar kazanmanız için fırsatlar varsa karşınızda siz birazcık daha şunu seçiyorsunuz. Ya ben yapamadığım, içimde ukde kalan şeyleri yapacağım. İş fırsatını sonra değerlendiririm. Ya da ya tamam o tarafa gidersem evet bu işi kapacağım ama ben birazcık daha böyle yapamadığım şeylere odaklanmak istiyorum. Yani bir şeyler başarmanın yolunun hemen kısa yoldan bir yerlere gelmek değil de kendimi çok daha güzel geliştirerek bir yerlere gelmek istiyorum düşüncesinde olacaksınız. Yani emek harcayacaksınız. Ya sizin ya etrafınızdaki birinin diz kapakları ile ilgili bu menisküs mü deniyor? Ne deniyordu o hastalığa? Öyle bir şey direkt direkt diz kapaklarını işaret etti ve kendime de onda hemen hissediyorum. Zaten Şöyle söyleyeyim. Biraz siz bu konuyu düşüneceksiniz. Biraz bakın üzüntü var. Bununla ilgili bir üzüldüğünüz birisi var. Yardım bekleyen birisi var. Yardım etmek ya baba ya anne ya işte bir akraba ya anneanne, babaanne, dedeler, birilerinin diz kapaklarıyla ilgili bir sıkıntıyla ilgili bir ya ameliyatla ilgili bir şey olabilir ya tedavi olabilir ama bu durumla ilgili bir an önce çözüm bulmak zorundasınız. Nasıl bir katkıda bulunabilirsiniz? Kendiliğinden şifa bulması için neler mümkün? Yaratıcının şifasına nail olsun inşallah. Evet. Birilerinin güvenini kaybetmiş olması, yani sizin güveninizi kaybetmiş olan birileri var etrafınızda. Yani size söz verdiği yere gelmemiş, size söz verdiği şeyi yapmamış, birazcık daha kendini düşünen bencil bir kişi. Biraz buna kızıp kızıp sürekli konuşacağınız bir konu. Bu biraz içinizi şişirmiş, şişirecek. Sürekli bu konu konuşulacak, sürekli bu konu konuşulacak. Haberiniz olsun. Ve bir ağacın dibinde oturmak, sırtınızı ağaca yaslamak istiyorsunuz ve uzun uzun huzuru içinize çekmek istiyorsunuz. Böyle bir şeyin bu fincan sahiplerine şifa olacağı ile ilgili bir hissiyat var burada. Şimdi sizin şifa kaynağınız bu sıralar, bu olması gerekiyor. Birazcık daha topraklanmaya ihtiyacınız var. Çok koşturmuş, çok böyle sürekli bir şeyleri tamamlamak zorunda kalmışsınız. Birazcık mola vermeniz gerekiyor. Biraz böyle bütün işlerin güçlerin içerisinde molam mı var diyorsunuz. Hangi birini yetiştireyim ama kişi gün içerisinde kendisine 10 dakika mola verirse daha bir motive bir halde devam edebilir. Daha özgüvenli devam edebilir. Daha kendine saygı duyarak devam edebilir. Kendini takdir eder. Çünkü der ki yani ben kendimi takdir ediyorum çünkü kendime zaman ayırdım. Tam bunu derken şuradaki güler yüz dikkatimi çekti. Kendine olan güvenin, kendine olan saygın, kendine olan tüm hislerin en olumlu seviyeye geçecek. Oradan da bunun müjdesini vereyim. Böyle yurt dışını gezmekle ilgili bir hayaliniz mi oldu? Bir duanız mı oldu? Böyle yurt dışını gezeyim, seyahat edeyim, böyle kapılar açılsın önüme. İmkansız olduğunu düşünen bir bilinçaltınız var. Onu da inandırın. Evet, yurt dışına gezmeyi talep ediyorum Rabbim senden deyin. Ondan sonra kapılar açılır kendiliğinden. Neyin nereden açılacağı ile ilgili hiçbir soru sormayın. Sadece evet, yurt dışını gezmek istiyorum. Bir bakacaksın bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün, bir hafta sonra haber gelmiş. Ve belki iş fırsatı, belki gezme fırsatı, belki aileden birinin planının içine dahil olmuşsun. Çok güzel müjdeli bir görüntü. Düşünce, hissiyat, duaların arasına sıkıştırılmış bir Bilinçaltınızda kalmış ya da böyle eskiden çok istediğiniz bir şeydi, belki sırt çantanızla tüm dünyayı gezmek, belki de bununla ilgili bir gelişme olacak. Birdenbire radikal bir karar alıp yani çok gerçekten böyle ani ve büyük kararlar almak herkesin hayatında aslında istediği bir şeydir. Birazcık daha böyle hayatınızdaki insanlara bağlı bu konu. Hayatınızdaki insanın kararlarının değişmesini istiyorsunuz. Değişmesi için neler <laughs> mümkün diyelim. Değişmeye yönelik ilerlemiş. Dualarınız kabul olmuş inşallah. Öyle gözüküyor. Sadece birazcık daha böyle sizin olumlu düşünmeniz gerekiyor burada. Ne olursa olsun olumlu düşüncenizi asla bırakmayın. Her güne olumlamalarla başlayın. Bedeninizin titreşimlerini, hani titreşim durumunu, şey var ya, diye günlük çalışma yapın. Bu bedenin titreşim seviyesini, algısını çok güzel bir şekilde. Bununla ilgili videolar da izleyebilirsiniz nasıl yapılacağına dair. Bu da sizi farklılaştıracak yani çalışmalardan bir tanesidir. Burada hissiyat olarak o geldi. Demek ki bedenin ihtiyacının olduğu bir noktaydı. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.